Dın dırın dırın dın dırı dırı dırın dırı dırı dın dırı dın dın dın. Oh ne güzel okula geldim bugün. <laughs> Bakalım bugün kimleri rahatsız edeceğiz? Hmm. Hadi sınıfa gidelim. Dın dırın dırı dın.
Hocam gene mi geldiniz siz ya? Öf!
Kızım benim seninle daha işim bitmedi, olur mu? Gider miyim bir yere hiç, aşk olsun.
Hocam daha çantanızı bile bırakmadan benimle sataşmaya mı geldiniz gerçekten?
Sus bakayım sen. Allah Allah, güne iyi başlamak istiyorum kızım. Seni mutsuz edersem ben güne iyi başlıyorum. Sinirlendin mi bakayım? Oh oh çok güzel oldu, tamam. Hadi çocuklar iyi dersler. Bay bay. <laughs> Oh koltuğumu da oturdum. Kahve.
Ay bu kız hala gelmedi ya. Bir bölümdür ortada yok.
Kahve.
Bu da ses korosu yapıyor. Sonunda ya, bütün marketleri gezdim anca bir kahve bulabildim yani sonunda.
Kahve de kahve. Kahvem nerede? Kahve kahve.
Ya bu sesi yapan ki.
Kahvem nerede?
Ya of. Şunu, Allah saçımı boyayacaktım ha.
Ne yaptı öyle?
Şu kahveyi götürün şu kadına. Tamam ben götürürüm, hem tanışma fırsatımız olur. Gideyim.
Hmm.
Çocuklar benim dersim size, birazdan geleceğim. Hocaya müdürüm kahveyi vereyim. Müdürüm kahveniz buyurun.
Ay sen, sen de kimsin? Ay yoksa yeni hademe falan mısın? Hmm.
Hademe mi?
Bir kahve içeyim bakayım nasıl yapmışsın. Hmm.
Ama bir şey, ben hademe değilim.
Ne ne? Hih, sen kimsin o zaman? Okulda ne işin var? Çabuk söyle.
Ya ben yeni müzik öğretmeni.
Hmm. Adın ne peki?
Sibel.
Emine olmasın o. Benim kayıtlarımda Emine diye geçiyor.
Ee, şey...
Yoksa sen okula sızmaya çalışan bir ajan mısın? Çabuk söyle.
Şaka yapmak istedim müdür hanım.
Şakadan hiç hoşlanmam.
<laughs> Benim adım Emine, soyadım Köksal.
Hmm, buraya kök salmayı düşünmüyorsun inşallah. Neyse hadi git derse. Hı?
Peki. Merhaba çocuklar.
Ay. Acaba müzik öğretmeni ne yapıyor? Ay, acaba onu da gidip biraz şey yapsam, şamata yapsam. Ay günüm çok da güzel geçer yani. Neyse. Mira'yı yeterince sinir edemedim galiba. Pek mutlu değilim.
Çocuklar evet, tanış, tanışma e, başlayalım. Ben yeni müzik öğretmeniniz Emine Köksal. İsimlerinizi öğrenebilir miyim? Tabii ki hocam. Benim adım Sıla. Benim adım Elif. Benim adım Mert. Benim adım Mira. Benim ay bacağım. Ay bacağım, ay bacağım. Benim adım Harun. Benim adım Ahmet. Benim adım Hatice. Benim adım da Nurcan.
Tanıştığıma memnun oldum. Ben de dediğim gibi Emine Köksal. Ay bu hoca gene başladı ya. Hocam gene ne istiyorsunuz bizden?
Ay müzik öğretmeni gelmiş okula yeni. Bakayım dersler nasıl gidiyor? Ne yapıyorsunuz? Ona bakmaya geldim. Ha kız sana hesap mı vereceğim okulumda? Hı?
Aa!
Sus bakayım. Hırlayıp hırlayıp duruyor. Ne yapacağım ben bu kızla ya?
Hocam ben köpek miyim?
Niye hırlıyorsun acaba yavrucuğum? Acıktın mı?
Hocam! Hocam delirdi diyorum. Başımdan duman çıkıyor.
Bakayım. Dur kahveyi ısıtayım şurada.
<laughs>
Oh mis gibi ısındı sayende soğumuş.
Hocam, hocam.
Efendim.
Öğrencilerime neden ters davranıyorsunuz?
Ha o ters davranılmasından hoşlanıyorum. Ben o yüzden onu memnun etmek için yapıyorum bunu.
Hocam lavaboya gidebilir miyim? Git Miracığım git.
Hangi çocuk gidecekmiş lavaboya? Bak yoksa sen sabun mabun olur. Dikkat et tamam mı kızım? <laughs>
Aa! Ne oldu kızım sana? Aba, yüzünün şekline bak. Ay çıkar mısınız Mehmet hocam?
Hocam.
Hocam mı? Şey, siz kimdiniz? Ha deme. Güle güle. Üf. Of. Sinirden delireceğim. Ama sakinleşeceğim. Ben o hocaya soracağım. Evet, artık sınıfa gidebilirim. Hocam, dikkat ettim sabun falan yok yerde.
E çünkü ben söylemedim tatlım. <laughs>
Anlamadım hocam.
Yerleri temizlesin diye Hadime Bey'e söylemedim diyorum yani.
Hocam benim bacağıma kırılma sebebi siz olabilir misiniz?
Dur bakayım kırılmış mı? Kontrol edeyim mi oğlum?
Aa, ne yapıyorsunuz?
Oğlum yeterince kırılmış mı ona bakıyorum. <laughs>
<laughs>
Ay iyi ki ben bu okula müdüre oldum. Çok daha çok eğleneceğim bir yer bulamazdım yani. Neyse ben gidiyorum.
Hocam kahveniz soğudu, içmek ister misiniz artık?
Aa, yok ay. Mira kızım sinirlen bakayım kahveyi ısıtacağım.
Hayır hocam, sinirlenmeyeceğim. Aksine bir saniye hocam. Bir saniye. <laughs>
Ay, o suratına da gülücük hiç yakışmıyor ya, neyse çirkin. Yazık, kızı sinirden güldürüyorum artık. Tımarhaneye gitmesi gerekiyor galiba. <laughs> Korkuyorum ben bu kızdan.
Kahvesini içti sonunda ya. Sinirden geberdim ha. Evet çocuklar, müzik kitabınızı açın. İlk dersimiz Atatürk şiiri. Ay, Atatürk şiiri ne ya? İstiklal Marşı. İstiklal Marşı'nı kim okumak ister? Hocam hep beraber okuyalım. Evet. Son iki üç. Korkmaz sürmez. Dırırın. Evet çocuklar, zil çaldı. İstiklal Marşı'nı bitirmiştik. Hadi gidebilirsiniz. Hocam, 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 hocam.
Ah, Ahmet.
Ben müdür hanımın yanına gidebilir miyim? Gidebilirsin. Hocam ben geldim.
Hoş geldin kızım. Ne oldu?
Hocam sizinle önemli bir meseleyi konuşmak için geldim.
Tabii kızım, söyle.
Hocam, e, sizin bundan haberiniz var mı bilmem ama Mira herkesin saçına sakız yapıştırıyor, yüzümüze tükürüyor. Ondan sonra saçlarımızı çekiyor, kitaplarımızı yapışkan sürüyor.
Ay tamam dur dur. O kız her şeyi yapabilir biliyorum. Bu kızda o potansiyel var. Ben o kızı bir çatlatayım.
Hocam bir şey daha söyleyeceğim.
Hı.
Aslında Mira bunların hiçbirini yapmıyor. Ben ona bir oyun oynuyorum. Siz de oyunuma eşlik ederseniz çok sevinirim. Çünkü o kızdan gıcık kapıyorum.
Hı hı. Bu olmadı işte kızım. Bana teklif teklifle mi geldin? Hı hı, olmaz. Ona tek oyun oynayacak kişi benim bir kere. <laughs>
Hocam bunun için yarışmayalım.
Kızım hadi, hadi git sınıfına. Hadi git git. Aa, küçücük böyle bana iş yaptırıyor.
Hocam çok üzülürsünüz bak.
Haklısın. Çok üzüldüm. Sana ayırdığım vaktim için çok üzüldüm kızım. Hadi git sınıfına.
Hocam kahveniz bitmiş gibi görünüyor.
Bitti bitti yavrum.
Yenisini ister misiniz?
Hayır yok, bugün yeter bu kadar. Sonra çırpıntı yapar.
Çırpıntı değil, çarpıntı.
Benim kalbim çırpınıyor, tamam mı?
Konuşmayı öğrenin. Ondan sonra gelin.
Kıza bak. Benim kalbim çırpınıyor bir kere. Seninki çırpınmıyorsa ne yapayım?
Hocamın kalbi kuş herhalde.
Ay evet, benim kuş gibi bir kalbim var. Ay akşam oldu böyle okula. Ay gidelim ya, evlere gidelim artık. Yeter, sıkıldım. Aa bitsin şu. Aa müzik hocası mısın dedim. Bırak çocukları.
Hocam her yer zifir karanlık oldu. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.